Merhabalar sevgili izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Köpek dışkısıyla skandal bir olay yaşandı. İpek Hattat kapıyı kilitleyip adeta dehşeti yaşattı. Cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden İpek Hattat evine gelen kuryeye yaptıkları herkesi şok etti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Şimdi haberimizin detaylarına geçelim. Cemiyet hayatının tanınmış isimlerinden İpek Hattat ve sevgilisi Sami Yüzer, geçtiğimiz günlerde gürültü yaptıkları gerekçesiyle komşuları tarafından güvenliğe şikayet edilerek karakolluk olmuştu. Güvenlik görevlilerini tehdit eden çift skandala imza atmışlardı. İpek Hattat yine bir skandala imza attı. İstanbul Sarıyer'de oturan cemiyet hayatının ünlü ismi İpek Hattat, tabletinin ekranı kırılınca bir servise gönderdi. Ancak tablet yeniden arıza yaptı. Bunun üzerine şirket kuryesini gönderdi. Kurye Renas D eve girince kapı arkasından kilitlendi. Ardından kabus dolu anlar başladı. Renas D'nin önce telefonunu kırdılar, ardından hakaret ederek onu zorla köpek dışkısının üzerine oturtmaya çalıştılar. Kurye Renas D geri dönemeyince patronu polisi arayıp durumu bildirdi. Harekete geçen Sarıyer İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Büro ekipleri adrese gidip kapıyı defalarca çaldı ama açan olmadı. Polis gerekli izinleri aldıktan sonra iki saatlik beklemenin ardından eve girip kuryeyi kurtardı. Evde bulunan İpek Hattat, sevgilisi ve şoförü gözaltına alındı. İpek Hattat'ın olay sırasında aşırı derecede alkollü olduğu iddia edildi. Dehşeti yaşayan kurye sessizliğini bozup ilk kez konuştu. Kurye Renas D, yaşanan olayla ilgili İpek Hattat'ın evine gittim, tableti almaya güvenlikle beraber içeri girdik. Kimliğimi güvenliğe bıraktım. İpek Hattat'ın evinin önüne gittik. Sevgilisi kapının önündeydi. İpek Hattat sonra çıktı dedi. Sözlerinin devamında kurye Renas D, dolandırıcı diye bağırdı direkt. Beni içeriye alıp kapıyı kilitlediler. Sonra hakaretler olsun, baskılar olsun her şeyi yaptılar. Telefon elimden zorla çekip paramparça etti İpek Hattat ifadelerini kullandı. İki saat sonra polislerin kurtarmaya geldiklerini belirten kurye Renas D, patronum İpek Hattat ile konuştu, ona da hakaret etti. İki saat geçtikten sonra polisler geldi ama kapıyı açmadı. Polisler kapıyı kırıp içeriye girdiler ve beni kurtardılar. Sonra karakola gittim, ifade verdim. İpek Hattat gözaltına alındı diye konuştu. Değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.